Müdürüm.
Cihangir. Sağ olasın, kırmadın beni.
Ne demek müdürüm?
Cihangir, şirkette bu senin ekstralar devam ediyor mu? Bu vezire kız götürüyor musun hala?
Maalesef müdürüm, herifin <laughs> olduk. Haftada 2 kere.
Bir dahaki ne zaman?
Yarın akşam.
Yarın akşam. Nereye götürüyorsun, evine mi?
Yok. Farklı otellere müdürüm. Ya ben kızı aldıktan sonra son dakika nereye götüreceğimi söylüyor. Ben de götürüyorum. Hayırdır müdürüm? Sen niye soruyorsun bunları?
Hayır. Hayır Cihangir, hayır. İşte şirketin en tepesinde büyük patron var. Ama o böyle tetikçilerle doğrudan muhatap olmaz. Bunun bir sağ kolu var. Kod adı Vezir. İşte Vezir'den sonra da benim gibi adamlar var. Biz Vezir'le böyle genelde muhatap oluyoruz. İşte tetikçileri buluyoruz. İşin doğru düzgün ilerlemesini sağlıyoruz. Yani kısacası patronla tek bağlantımız Vezir.
Tamam o zaman veziri bulup konuşturalım, patronun yerini yurdunu öğrenelim.
Konuşmaz. Kaybedecek hiçbir şey yok ki adamın. Ailesi yok, ne bileyim çevresi yok, bir kedisi bile yok. Ayrıca ona saldırırsak büyük patron anlar, ortaya çıkmaz. Ortaya çıkmadığı gibi şirketin bütün tetikçilerini üstümüze salır. Başka bir yol bulmak lazım. Yani patronu ürkütmeden ortaya çıkarmalıyız. Bu veziri ikna edebilirsem eğer böyle patronla bir randevu için, yani beni tanıştırsın diye.
İkna ediyorsun.
Ha.
Nasıl? Yapar mı bunu?
Yani kibar yoldan yapmaz. Onu böyle köşeye sıkıştırmam lazım. Bir koz bulmalıyım.
Nasıl olacak?
Haftada 2 kere şirketten bir adam buna kız götürüyor. Ben bu kızlardan biriyle bir sohbet etmiştim. Yani bu herif biraz garipmiş, tuhafmış. Böyle çeşitli fantezileri varmış. Böyle giyiniyormuş, süsleniyormuş filan. Fotoğraflar çektiriyormuş. Eğer biz o telefondaki fotoğraf galerisini ele geçirebilirsek şantaj yapabilirim.
Tamam. Şöyle yapalım. Buna giden kızlardan birinin şoförü olayım ben. Adama bir şekilde yanaşayım. Hatta telefonunu kopyalarım, hacklerim falan. Sen yöntemi biliyorsundur.
Ya biliyorum da sen nasıl yanaşacaksın o adama? O adamın etrafında sürekli böyle 5-6 tane koruma var. Ayrıca sonra kızla otel odasına geçecekler.
Aslında en savunmasız anı.
Yok benim hoşuma gitmedi muhabbetin gittiği yer.
Yani kısacası bize bir kız lazım. İşte hayat kadını gibi davranacak, otele gidecek, adamla sohbet edecek, sonra ne bileyim odaya girecek ve telefonu kopyalayacak.
Yok yok. Bu sefer olmaz.
Ya niye olmasın?
Bu sefer kesin olmaz, başkasını bul kendine.
Bak, güvenebileceğim başkasını bulamam, tamam mı? Ayrıca kız bu şey sahte Mehdi operasyonuna gayet başarılıydı. Güzel de bir kadın.
Ya hepsini biliyorum müdür de olmaz.
Ya bu kadar kısa sürede güvenebileceğimiz birini bulamayız.
Ne kadar zamanımız var?
Yarın.
Yarın mı? Yarın çok geç. Yarın bu saatlerde peşimizde tetikçiler olacak.
Ya yarın anca işte telefonu kopyalayabiliriz. Sonra da onunla şantaj yapacağız işte vezire. Patron da bizi buluştursun diye. Bakalım daha patron kim bilir ne zamana randevu verecek.
Yok. Yok biz geberdik. Biz öldük. Kaçışımız yok bizim. Evet.
Bu işi durdurmamız lazım.
Neyi?
Biz şimdi bu vezire şantaj yapacağız. Doğru mu? Sonra da patronu deliğinden çıkaracağız. Ama bak en ufak bir terslik olursa bizi öldürürler, yok ederler. Ya şirketin 300 tane tetikçisi peşimize düşer. Ya ben Nilüfer yurt dışına gitti diye biraz rahatlamıştım ama artık olmaz, olmaz.
Ya müdür böyle hayat mı yaşanır Allah'ını seversen. Hadi ben öleyim. Sen de Ekber'i gebertmiş ol. Rahat edeceğini mi sanıyorsun sen? Şirket için çalışmaya devam ettiğin sürece kızınla bir geleceğin olmayacak. Bu kadar basit. Kız senin için gelmiş buraya bak.
Ne? Ne? Nasıl? Ya, vatanım da vatanım diyor.
Nilüfer söz konusu olunca devreler yanıyor.
Ne?
Ya müdür bak kız senin için gelmiş. Babasını tanımak istiyor, seni tanımak istiyor. Bu yüzden gidememiş zaten. Anlamadın mı sen? Ya kızının sana müdür yerine baba demesini istemez misin?
Ya isterim tabii.
He, o zaman bu iş bitmeli. Ortada ne Ekber kalacak ne patron kalacak. Kararını ver. Tekrardan kovalayacak mısın kızını? Yoksa savaşacak mısın?
Selam. Soracağınız şey ne? Dağhan ne oluyor?
Evet müdür ne oluyor? Kankasınız ya siz Leyla ile o yüzden ya.
Şimdi şöyle, sana bir iş teklifimiz var. Yani bu Arif Mübarek'teki olay gibi bir iş. Gizli bir görev.
Okey.
Dur, daha detayları anlatmadım ya.
Ama ben kabulüm. Eğer iyi bir amaç uğruna yapacaksak.
Yani evet.
Ama bu sefer meslek biraz farklı.
Öyle mi? Ben zaten bu sefer değişik bir karakter yaratmak istemiştim. Bak heyecanlandım mesleğimle.
Dünyanın en eski mesleği.
<laughs> Ne olacağım? Taş ustası falan mı olacağım?
Fahişe. Yani çok şey yapma ama yani adamı etkileyeceksin işte o kadar.
Adamın telefonunu kopyalayacaksın. Muhabbet edip bilgisini dağıtacaksın. İstersen tabii. Yani zorlamıyoruz seni.
Adam kim?
Adam şirkette önemli pozisyondaki biri.
Yani bilemedim ki. Ne işe yarayacak bu?
Büyük patronu indirmeye çalışıyoruz Leyla. Yani eğer onu indirmezsek Dağhan'la Enver eninde sonunda nalları dikecek. Nilüfer'le müdür de hiçbir zaman kavuşamayacak. Yani o telefonu kopyalamamız şart. Hayat memat meselesi ve senin için çok tehlikeli. Yuh! Nasıl yuh ya müdürüm? Asıl söylenmesi gerekeni söylemiyorsunuz. Kız bakıyor.
Tamam yapacağım. Dağhan sen yakınlarda olacak mısın peki?
Biz seni dinliyor olacağız. Bir terslik olursa geleceğim.
Anlaştık tamam.
Siz ne bekliyorsunuz burada?
Leyla'yı bir işimiz var onunla.
Ne işi?
Ya işte ona bir işe götüreceğiz, çalışacak.
Nasıl olmuşum?
Bayağı iyi olmuşsun. Ha müdürüm?
Ne işe yarar?
İyi mi olmuş? Bir dakika, bir dakika. Siz bu şekilde Leyla'yı nasıl bir işe götürüyorsunuz?
Yani Nilüfer, düşündüğün gibi şey değil.
Ha yok Nilüfer, o göründüğü gibi değil, o düşündüğün şey değiliz biz.
Nasıl görünüyor bilmiyorum da. Ya Leyla, bu makyajın biraz abartı olmamış mı?
Güzel, bilerek yaptım.
Hadi gidelim mi?
Dağhan nerede?
Dağhan gelemiyor çünkü kız kardeşi doğum yapıyormuş.
Ne? Ama yanında yakınında olacağım dedi.
Dağhan yok, evet ama elimizde Kurt var. Kurt bu işlerde Dağhan'dan daha mahirdir.
Daha mı mahir?
Hı hı. Yani bu koç yumurtası, bu var ya bu. Tek başına bir seferde 4 tanesini böyle çat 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 yere serer.
Yere mi serer?
Neyse, neyse. Şimdi Nilüfer beni iyi dinle. Evden asla çıkmıyorsun, tamam mı? Kapıyı falan kimseye açma. Biz biraz geç gelebiliriz çünkü müşteri çetin.
Müşteri derken?
Biz çıkalım hadi. Çıkalım artık hadi.
Nilüfer. Nilüfer.
Efendim, demek Leyla iyi olmuş ha?
Yok, o manada demedim ben onu. Yani tip olarak iyi olmuş, iş için iyi olmuş. Neyse tamam. Nilüfer bugün çok güzelsin. Yani müdürün yanında söyleyemedim ama iyi ki döndün, iyi ki gitmedin. İyi ki seni Allah yaratmış. Yani bir de bir şey demiştin ya bana hani benim için mücadele etmedin diye bana kızmıştın ya. Edeceğim. Ama önce yapmam gereken işler var. İçimde kalmasın diye söylemek istedim. Sonuçta dünya hali.
Kurt! Ne yapıyorsun sen?
Gerçek ismini soruyordum müdürüm.
Ne alakası var şimdi ya? Hadi yürü, Cihangir'le buluşacağız.
Merak etmiştim.
Leyla, Cihangir.
Merhaba.
Merhaba.
Cihangir seni vezirin olduğu otele götürecek ve odaya bırakacak.
Tamam.
Şimdi bu bir telefon kablosu gibi görünüyor ama değil. Bunu adamın telefonuna sokarsın ve yaklaşık 40-50 saniye içinde telefonu hacklemiş olacağız. Ben bilgisayarın başında bekleyeceğim ve adamın telefonunu göreceğim. Sadece bunu telefona soktuğun zaman telefonun ekranı değişecek. Hackleme işi bitince de normale dönecek. O zaman çıkarırsın. Tamam? Soru var mı?
Yok, anladım.
İyi, güzel. Ha, bir de bu var.
Bu ne?
Bu böcek. Biz seni bununla dinleyeceğiz. Yani bir acil durum falan olursa diye.
Evet.
Leyla, bir de anahtar kelime belirlemek lazım.
Nasıl yani?
Yani sen söylediğin zaman biz acil bir durum olduğunu anlayacağız ve odaya gireceğiz.
Tamam olabilir.
Ne olsun?
İmdat.
İmdat olmaz.
İmdat olmasın da böyle daha normal bir kelime olsun yani. Ünlem olmayan.
Daha normal bir kelime. Naneli sakız.
Naneli sakız, tamam. Sen şimdi Cihangir'le git, biz sizi takip edeceğiz. Cihangir sağ ol. Müdürüm. Bunu unutmayacağım.
Selam.
Çantayı ver.
Vezirim.
Cihangir, her defasında kendini aşıyorsun. İsminiz hanımefendi?
Şahika.
Şahika.
Hı hı.
İçeri gel Şahika.
Geleyim canım.
Müdürüm içeri girdi. Dinliyorum ben.
Hazırım, bekliyorum.
Gergin misin?
Yo, gergin değilim.
Sen yenisin galiba bu işlerde. Daha önce rastlaşmadığımıza göre.
Yeni değilim aslında. Biz denkleşmemişiz.
Ne içersin?
Sen ne içersen ondan içerim.
Şahika. Şahika, normalde ben öncesinde muhabbet etmeyi çok severim. Ama bu seninle mümkün olmayacak galiba.
Neden? Ben de muhabbet etmeyi çok severim.
O zaman bu kadar güzel olmasaydın. Gel.
Şimdi bu bir telefon kablosu gibi görünüyor ama değil. Bunu adamın telefonuna sokarsın ve yaklaşık 40-50 saniye içinde telefonu hacklemiş olacağız. Ben bilgisayarın başında bekleyeceğim ve adamın telefonunu göreceğim.
Yalnız benim ilk önce bir tuvalete gidip gelmem lazım. Bekle. Leyla, senin burada ne işin var ya? Veterinersin sen. Kediden köpekten anlarsın. Ne yapıyorsun burada?
Hadi Leyla, hadi Leyla vazgeçme hadi.
Neredesin lan?
Beklettim biraz, kusura bakma.
Ya hadi gel.
Bir şey isteyeceğim.
Ne lan?
Tost.
Ne tostu?
Ya midem kıyıldı. Bana bir tost söyler misin?
Olur.
Alo. 1401'e bir tane tost.
Hadi, hadi.
Ya da dur be. Benim de karnım acıktı. İptal iptal. Tost iptal. Döner söyleriz dışarıdan. İşimizi bitirdikten sonra yeriz. İki maç arası doping olur.
Aslında hiç gerek yok. Ben vazgeçtim.
Dur ya, internetten söyleyeceğim şimdi. Bu ne lan?
Hiç.
Ne demek hiç? Kimsin lan sen?
O benim şarj kablom.
Yalan söyleme lan!
Nane sakız.
Ha? Bana bak. Kimsin sen? Amacın ne? Yalan söyleme yoksa buradan ceset torbasında çıkarsın, çok ciddiyim. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun lan sen? Ha? Ne yapıyorsun lan? Gel buraya. Gel buraya. Gel. Çok yazık oldu. Yazık oldu bu.
Leyla.
Kurt sen neredesin ya?
İyi misin?
Ben iyiyim de sen iyi misin?
İyiyim. Oh, iyisin. Hadi al telefonu gidelim.
Dur dur dur. Az kaldı zaten şimdi. Telefonu alırsak konumumuzu bulabilirler.
O ne demek ya?
Ya bir belgeselde izlemiştim. Telefonu kapatsan bile konumunu bulabiliyorlar.
Tamam hadi.
Ah bitti. Bekle bekle.
Tamam. Geç. Hadi. Hadi. Çık, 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 çık. Çık, çık, çık.
Atla! Atla!
Ah, yine zamanlama müthiş müdürüm. Ah.
Sen iyi misin?
İyi müdürüm ya.
Bir doktor falan ister misin?
Yok yok yok. Topladım. Ama çok kalabalıklardı. Çok.
Sana teşekkür ederim. Yani burada vezirle ilgili kullanacağım çok şey var. Zor bir iş başardın. Sağ ol.
Bir şey değil.
Vezir bu olayı patrona söyleyip onu kıllandırmasın müdürüm ya.
O şimdi böyle bir zaafı söyleyemez. Panik haldedir. Yani bu fotoğraflar kimde filan diye.
Emin misin?
Yarın arayacağım onu. Sana tekrar teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim ya Leyla. Hem kusura bakma biraz geç kaldım. Bir de bir şey diyeceğim. Eve gidince Nilüfer'e çok selam söyle. Çok selam söyle.
Hayırdır ya? Sen niye Nilüfer'e selam söylüyorsun?
Adettendir müdürüm yani evdekine selam gönderirsin.
Sen de çok anlarsın ya adetlerden.
Aa bak müdürüm adetleri bilirim.
Nereye? Beni burada bu halde bırakırsanız Şahika karakteri gerçek olacak.
Evet, pardon ya işte biz <laughs> böyle yani iki erkek yan yana gelince işte öküzlük modu açılıyor. Biz eve bırakalım seni. Evet.
Gel Leyla gel. Benim silah arkadaşım.